Merhaba arkadaşlar. Bugün ne bileyim insanları olarak giren şemsiye açılır mı? Onu test edin. Yok <clears throat> pamukta mercimek yetiştirmenin sırlarını size <clears throat> öğreteceğim. Evet. İhtiyacımız olanlar. Pamuk. Bir kap. Birazcık mercimek. Şu an burada değil. Ama gelecek. Ve birazcık da bilim. Tabii bunlara ihtiyacımız yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Öncelikle ne kadar mercimek kullanacağımız, ne kadar pamuk kullanacağımız ve kabın büyüklüğü gerçekten ama gerçekten pek önemli değil. <clears throat> Ufak bir hesaplama yapalım. Hadi bakalım. Asistan!
Buyurun efendim.
Ya mercimekler nerede evladım?
Ben onları ocağa attım. Yemek için.
Çık buradan, bilim yapıyoruz burada. Git yenisini al. Bazen onu öldürmemek için kendimi zor tutuyorum. Evladım hala gelmedin mi?
Buyurun efendim.
Allah şükür.
<laughs>
Bu kadar mı abi?
Bunları kurtarabildim. <laughs> Kurtarabildim.
Tamam. Bu önlük ne?
Bunu verdiler bana.
Kapıcı mısın oğlum sen? Ya çık dışarı Allah'ını.
<laughs> Bu Avrupa tarzı.
Lan.
Aslında ben <laughs> çaycılık için müracaat etmiştim. <laughs> Ama beni bilim insanı yaptılar. <laughs> Ya. <laughs>
Allah hesap makinesine kıyamıyorum. Yoksa. Neyse. <clears throat> Evet. Gerekli ekipmanlarımızı aldığımıza göre haydi başlayalım.
Ha, <laughs> burada mıydınız? <laughs> Kusura bakmayın. Bir iki deneyle uğraşıyordum. <clears throat> Şimdi <clears throat> evet, malzemelerimizi aldığımıza göre su yok. Sakinim. Asistan!
<laughs> Buyurun abi.
Abi değil. Hocam. Aslında hiçbir zaman bir bilim adamı olmak istememiştim ki zaten. Yani ne bileyim, böyle bir rockstar olmak vardı. We have fun games. We are everything you want. We know dreams. Ama ben burada mercimek yetiştiriyorum. Hocam.
<laughs> Peki abi.
Bana 100 litre su getir.
<laughs> Abi o mililitre olmasın.
Doğru hesaplamışım da alt sıfırın atıldığını unutmuşum. Git getir dedim. Bu ne oğlum, helaya mı geldin?
<laughs> Abi bunu verdiler bana. <laughs>
Bırak ve git. Lütfen bırak. <laughs> Evet. Şimdi pamuğumuzu kabımıza koyuyoruz. Mercimeklerimiz hazır bir şekilde bizi bekliyor. Mercimekleri koymadan önce birazcık su ekleyelim dibine. Hadi bakalım.
Geçen programda kameraya asit atıyor. Bu programda pamuk yakıyor, stüdyoyu yakıyor. Zor. Cidden zor.